Merhaba arkadaşlar.
Böyle.
Biz şimdi bunları boyayacağız. İlk önce ben seçeceğim. Ben bunu seçtim. Alıyorum.
Hangisini seçtin? Bakalım.
Ben bunu seçtim.
Yakına getir. Getir, yakına getir. Evet.
Bunu seçtim. Şimdi açıyorum. Bunları koyayım oraya. Ben bunları istemedim. O yüzden koyuyorum. Şimdi açacağım. Makas lazım.
Makas mı lazım? Tamam.
Evet.
Makas bende var ya bu arada. Nerede makas? Makas. Buyurun makası. Larin Hanım. Aman.
Yay! Aldım. Oy. Düştü arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Hayır. Açayım.
Bence onun açma yeri olması lazım. Bakabilir miyim? Bir dakika. Ha, buradan. Makas alabilir miyim?
Al.
Arkadaşlar bakın. Böyle bir şey. Burada da bunlar var.
Ben yapacağım.
Evet, şimdi ben bunu.
Bunu çıkartabiliriz. Çünkü var mı iğnemiz?
Evet, kestim. O kestim de bu. Neden açtım? Aha. Arkadaşlar çıkardım. Hop.
Çıkarttık.
Oha.
Buna gerek yok yani.
Şimdi arkadaşlar göster. Bak arkadaş, sonu böyle olması lazım. Sonunda böyle olması lazım.
Bir de böyle bir şeylerimiz var.
Bakalım o ne?
Bunlar var.
O ne? Bak bunun ismi ne lan?
Ama onlar boya. Boya.
Boya mı?
Evet. Hayır, kumlar onlar. Onlar kum.
Onda kum mu? Tamam.
Kum.
Bence silme yok şu da neyse. Ona da bakalım bu nasıl?
Sim gibi. Bu da böyle.
Bu da böyle.
Fotoğraf gibi.
Fotoğraf gibi. Şimdi arkadaşlar bakın bu da böyle fotoğraf gibi. Şimdi lan ne yapacaksın?
Ben bunları şimdi kısımlarını çıkartacağım. O yüzden başladım. Siyah kısımları.
Nasıl çıkaracaksın siyah kısımlar?
Şöyle çıkartacağım.
Wow.
Dikkatli olmak istiyorum. Çünkü hiç çıkmasın diye. İşte.
Hepsini çıkarmam lazım.
Evet. Siyahlıklarını. Sarılıkları değil. Aa, sarım gidecek sarım. Bu da bayağı bir uzun şeymiş şu. Ne kadar ben açtım. İşte. Bir de nerede ya? Yine de gidiyor. Neymiş?
Lan hepsi çıktı mı?
Çıkmadı daha, şurada var daha. Bu. Arkadaşlar, çıkartmak üzereyim. İşte. Bay bay.
Lan odanı biraz toplaman lazım bence. Lan dağınık odan. <laughs> Değil mi?
Evet, sağlık.
Dağınık.
Oynamıştım.
Oynamışsın. Ne oynamıştın en son?
En son uyuduk, kalktık.
Hı-hı.
En son da giyindik. Ben bunu çıkartamıyorum aslında arkadaşlar. Evet, şimdi çıkarttım arkadaşlar.
Çıkarttın mı?
İşte çıkarttım. Çıkartamadım ama çıkarttım.
Şimdi buna ne yapacağız?
Oo. Bunu mu boyayacağız? Bu kumlarla.
Boyayacağız.
Hem bu kumlarla da boyayacağız. Şuradan. Aa, rengim gitti.
Lali bunlar ne böyle?
Rengim gitti.
Aa, çok sert yaptın galiba. Olsun. Ben de bunu çıkarabilir miyim? Aa, çıkardım. Arkadaşlar aa, çıka düştü. Yakına gel, yakına gel, yakına gel.
Ben bunu alayım.
Ne alacaksın?
Ben bunu açacağım. Aa, yine beyazlıklığım gitti. Şimdi oldu.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Bakalım.
Camları oldu. Camları yapabildim. Şimdi aynayı deneyeceğim. Şimdi çatalın kısmını deneyeceğim. Olacak. Ve sabırsızlanıyorum.
Sabırsız mısın?
Evet. İşte. Yes.
Aferin Lali'ye. Aferin Lali'ye.
Arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim. Çok mutluyum. Ben de çok sabırsızlanmıştım biliyor musunuz?
Şimdi bunda yapışıyor mu bunda?
Hı?
Evet. Aa.
Evet, yapışıyor bak.
Anladım. Yapma öyle yapma. Anladım anladım. Şimdi ne yapıştıracağız o? Bunlar mı? Bunlar mı dökeceğiz?
Evet, dökeceğiz.
Bunları dökeceğiz arkadaşlar. Bakın bunlar çok güzel. Rengarenk.
Evet. Nerede benim iğnem?
İğne, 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 iğne nerede?
İğnem gitti gitti gitti.
İğneyi bulmak lazım.
İğne lazım biliyor musunuz?
Yok. He, buldum. Yerdeymiş. Düşmüş. Luna'yı çağıracaktık. Çağırmadık Dayday.
Evet, Luna nerede ya? Luna çağırayım mı?
Çağır.
Tamam.
Çağırma, çağırma. Çağırma. Çağırırsan arkadaşlar duyar.
Luna! Kapıya da kap.
Çağırma dedim ya.
Tamam. Bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Arkadaşlar söyle ki videomuzu sona kadar izlesinler, değil mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna kadar izleyin. Siz izleyemediyseniz, izleyemediğinizde biz video yaptığımızda biz kapatırız videoyu. Tamam mı arkadaşlar? Sonra izleyebilirsiniz.
Şimdi öteki videolara baksın söyle. Senin öteki...
Diğer videolarımıza bakın. Bu sefer de bu videoma bakın. İzleyemediyseniz diğerlerini izleyebilirsiniz. Beynin Dünyası söyleyin. Açılır.
Larin'in dünyası neyle söylemesi lazım?
Beynin Dünyası. Öyle söylüyorsunuz.
Çocuk kanalı değil mi?
Evet. YouTube'dan.
YouTube'da Larin'in dünyasında ne yapıyor orada Larin?
Orada video söylüyor. Orada aynı benim videomun sesleri var. Orada ben varım. Çünkü ben video çektiğim için varım. Şimdi ben bitirmek üzereyim.
Seviyor musun video çekmeyi?
Evet. Ben de arkadaşlarımı da seviyorum.
Hı? Arkadaşlar çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne oldu? Nerede kaldı? Nasıl durumlar? O. Arkadaşlar bakın, alabilir miyim bir saniye?
İyi. Al.
Arkadaşlar.
Bembeyaz oldu. Kardan adam gibi bembeyaz.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bakın bu siyahlar var ya, hepsini çıkarttık. Şimdi pencerede kaldı değil mi Larin?
Evet.
Larin pencereye çıkacak ve üzerine boya dökecek. Yani bu simler var ya, değil mi?
Evet.
Çok güzel simler var. Rengarenk.
Bu tekne sesi.
Sonucunu çok merak ediyorum.
Bu ne ses ya?
Galiba kimse konuşmadan biri bir şey yapıyor.
Wow. Ya da tamir ediyorlar.
Evet.
Yay. Yine çıktı. Yine çıktı bu ses. Bakın bir tane kaldı. Hiçbir şeyde siyahlık değil. Aa, buraya bir şey yapışmış.
O ne? O şato mu lan?
Evet, şato yapıyordum. Aslında orada iki tane var. Bunu yapmadım. Ne istedi? En güzeli de buydu. Aslında bu çok büyük. Keşke bunu almasaydım. Bitireceğimi düşünüyorum ama bitiremeyeceğim galiba.
Bitireceksin sonu.
Sonunu çıkartmadım. Sonuncusu çok zormuş.
<laughs> Zor falan değil ya. Neyi zor sen? Bakalım.
Açamadım.
Arkadaşlar bak böyle çıkıyor. Çıktı, bitti mi?
Bitti. Şimdi bunların paketini açıyoruz.
Bekle. Şimdi hangi yerini isteyeceğiz? Bir tek tek yap. Hangi?
Ben buradan istiyorum. Şato için birazcık mordan dökeceğim.
Biraz topla önünü, önünü biraz topla.
Mordan dökeceğim. Mor.
Tamam, önünü biraz topla.
İşte.
Nasıl bakalım?
Bakın şöyle.
Aferin sana. Alalım buradan. Şimdi yavaş hepsini dökme, tamam mı?
Yavaş yavaş dök.
Evet.
Çok çok kolay şöyle.
Oh, oh, oh.
Aa, kaşık lazım.
Kaşık mı lazım? Bence elinle yapsan olur.
Kenarlarını yapacağım.
Bakalım bunu böyle dökelim mi buraya?
Ben açayım. Şöyle dışlarını.
Oo. Bu hangi renk Lay?
Mor.
Oo, hepsini aynı mı yapıyorsun? Mor mu yapacaksın?
Ay, dışlarını yapıyorum.
Tamam, yeter bence. Ağzını kapat. Başka yerini de yapalım. Ya da şimdi o dağıtmıyor. Şimdi böyle bir şey, bunu böyle yap.
Yarısını yapamadım çünkü sen izin vermedin.
Ben mi izin vermedim?
Evet. Bak ya, yapamadım. Neyse ki bunlar kaldı.
Bence böyle yapalım. Bak böyle bir şey bunu kapatsın mı?
No, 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 no.
Bunu alalım böyle.
Bitti. Ya.
Bak nasıl oldu? Nasıl oldu bakalım sonuca?
Arkadaşlar dön dön dön. Aa, buraları da çıkartmalıymışız. Nerede o? Bu iğne.
Yine bulamadık ya. Bakayım nasıl oldu?
Böyle ama iğne nerede?
Bakalım. Arkadaşlar bakın sonuç böyle oldu.
Yerler.
Parlak bir çatamız oldu.
Aa!
Ne oldu? Evet.
Buna baka baka yapmalıyız.
Evet, ona baka baka yapmalıyız. Şimdi bunları boyamamız lazım buraları, biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede kalemleyin?
Al. Hayır, boyamamalıyız.
Bitti mi?
O hayır, bitmedi.
Ne yapacağız şimdi?
Onu şimdi şunlarını da çıkartmalıyız.
Ha, neresini çıkarmalıyız? Hepsi çıktı ya.
O zaman onu hayır. Çıkmadı bak. Çıkacağım bak. Bakın çıkaracağım.
Siz görün. Bakın çıkıyor. Bakın.
Aa, orası da mı çıkıyor? Wow, bilmiyordum. Tamam, o zaman burayı bir önce boyayalım, tamam mı?
Hayır, hala bir açın. Burada.
Bence bir tek tek açalım. Çünkü boyalar karışmasın birbirine dayday.
Tamam.
Birinci bu.
Tek tek zaten açamadım.
Oo. Tamam. Hangi rengi?
Ne istiyorum?
Bence o benziyor ya. Başka renk. Kırmızı alsan.
Şunu istiyorum. Şunu istiyorum.
Hangisini? Bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Bak bekle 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 bekle.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Wow, bakayım.
Simli simli.
Şimdi evet.
Ver.
Verdim.
Ver. Oy düştü düştü.
İşte.
Ben neresini yapıyor musunuz? Şöyle burası.
Çok dökme, çok dökme. Sonra böyle evet. Bence burayı da açmalısın. Aynı rengi olsun diye.
Dur.
Dökme ye ye dökme. Bakayım nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Evet.
Yine aynı renk
Bence burayı aç sonra. Bu şey bayağı komple aç, tamam mı?
açıyorum. Bu aslında şato bu arada. Biliyor musunuz?
Bakayım. Şato mu? Bakayım.
Şatonun bardağı.
Evet.
Ben açabilirim.
Tamam.
Açıldı. Böyle elimizle açabiliriz. Çok kolay dayday.
Tamam dayday.
Şöyle açtığımı tutuyoruz. Elimizle açabiliyoruz. Başla sen. Ne? Git git.
Kim geldi?
Nenen.
Nene mi geldi?
Git git. Git.
Hı. Ne yapıyorsun?
Videomuzu bozarsın.
<laughs> Videomuzu bozarsın, tamam. Çok dökme dayday, çok dökme. O çok aşkım, o çok. O çok. Komple yay sonra aşkım, o çok. Yay sonra hepsi olsun da yapışsın. Wow.
Ya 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 ya.
Bakayım. Bakayım nasıl oldu bayrağımız.
Çok güzel oldu.
Bakalım bak.
Aslında normalde kırmızı olurdu Atatürk'ün.
Olsun.
Ama burada Atatürk yok için Atatürk olmadı yani.
Evet. Atatürk'ü seviyor musun?
Atatürk'ü seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Ama en çok dünyayı seviyorum.
Evet.
Dünya bizim yerimiz.
Evet.
Ah!
Şimdi bence.
Ah! Ben dünya şey duruyordum ya. Dünya şeyim de var.
Wow, küçük dünya.
Küçük. Biz nerede yaşıyoruz biliyor musunuz?
Nerede yaşıyoruz?
Size göstereyim ben.
Görsel.
Ay ters tutuyormuş. Bak.
Bakalım bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika böyle yap. Bir dakika zoom yap. Evet. Bir dakika arkadaşım. Evet. Burası Türkiye değil mi?
Evet. Siz de şuradasınız. Siz de Türkiye'siniz.
Evet.
Çünkü yanında olduğum.
Şimdi arkadaşım, dadayım.
Şimdi
Bence bu büyüğü çıkart. Bu üçünü çıkart. Sonra buraya siyah yap. Ya da mavi yap.
mavi istiyorum ben.
Tamam.
Ama çok güzel oyunmuş ya.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Evet, çıkıyor.
Daydaycığım.
Daydaycı sana kurban olsun.
Mavi
Daydaycığım bu bir dakika, bir dakika aşkım. Dayı.
Ne?
Tamam, bunu da çıkar bak bunu.
Hı?
Bunu da çıkar.
Tamam.
Bu üçü var ya. Bu üçünü aynı renk yap, tamam mı?
Tamam.
Mavi yapalım mavi. Oluyor mu?
Oldu ve burası kim çıkarttı?
Hadi hadi hadi. Oo, aferin sana.
Mavi yapıyorum. Aslında iki tane açık mavim var.
Şimdi sen bunu al, bunu al buradan.
Bunu kullan.
Evet. Az dök. Evet, bence yeter. Çok oldu. Yeter yeter. Tamam, stop stop.
Tamam.
Şimdi onu dökmeden böyle yayalım.
Stop.
Tamam mı?
Stop.
Hepsi komple yay.
Mavi yapacaksan.
Aşağı aşağı buraya da yap. Buraya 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 mavi yap. Buraya da mavi iste. Tamam mı? Böyle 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 böyle. Buraya da mavi yap. Kulenin şey kafası mavi olsun. Biraz da mavi gerekiyor galiba. Buralar az oldu değil mi?
Az yapacağım çünkü az yer
Tamam mı? Buraya biraz buraya dök. Biraz da buraya dök. Yeter.
Şu kadar yeter. Tane daha. İşte bu kadar. İşte yapıyorum.
Burası kaldı galiba.
Evet, kaldı.
Yeter bence.
Bence de yeter. Uzun zamandır çekmiyorduk. Şimdi çektik işte dayday.
Evet, hadi çok işimiz var ya. Bura kaldı. Bura, her yer kaldı. Oraya ne renk yapalım?
Evet. Keşke bunu almasaydım.
Evet, bu çok büyükmüş ya.
Bunu aldığım için artık bunu boyamalıyım. Artık geçti. Artık geçti. Teras park kapandı artık. Artık alamam. Biliyorsunuz. Buraya şimdi ben ne renk yapacağım biliyor musunuz? Buraya ben kahverengi yapacağım.
Bakayım hangi tarafı?
Şu tarafa.
O zaman burayı da aç.
Camlarını boyamayacağım.
Tamam, camlar kalsın, sarı kalsın. Yeter bence.
Hop. Tamam, gir. Değil mi? Haydaycığım. Hop. Da.
Bak komple yapmadın, sonra dök.
Aa, yapamamıştım.
İlk önce yay, sonra day day.
Yapamamış. Tamam, yapamamış.
İlk önce elinden komple her yer.
Yapamamış.
Tamam, yeter yeter yeter, bu kadar yeter.
İşte.
Şimdi böyle bak, böyle dokun her yere. Böyle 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 yap. Yapışsın oraya, değil mi?
Ha, şimdi yeter. Güzel oldu. Şimdi dök. Bu.
Maviye bulaştı.
<laughs> Aha, sonra buraları temizlemek lazım biliyor musun?
Evet ya. Keşke boyamasaydım burada. Ama yine de boyadım, artık geçti burada.
Artık geçti aynen.
Burada. Aa, burasını da boyamalıymışım.
Pencerede kalsın bence. Bak dayı.
Arkadaşlar güzel oldu mu?
Bakalım bir. Wow.
Oy!
Ay düşmüştü dayı.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bir de portakal rengi de yapacağız.
Arkadaşlar odayı da biraz şey yaptık. Yok son bu videoz. Şimdi arkadaşlar sağ olurlar. Biz yemek yemeye gidiyoruz.
Evet. Diğer kısmını da yapacağız. Yemek yediğimizde.
Ne diyoruz arkadaşlar?
Videomuzu sevdiyseniz bize like atın.
Buraya bak. Buraya bak. Bay bay. Tamam, like atın.
Oradan bir tıklayın. Lari'nin dünyası olur. Hoşça kalın.
Bak.
Ama kapatma.
Tamam.
Ben gezerken sen de benim gözlüklerimden git. Şimdi kalk ama.
Tamam.
Kalk kalk.
Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sonuç bu. Odanın sonucu böyle. Dağıttık buraları. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.